Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CryptoTab Browser platformunu kullanarak kripto para madenciliklerinden birisi olan Bitcoin madenciliğini nasıl mobil cihazlarınız üzerinden yapabileceğinizden bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım ama öncelikle intro gelsin diyorum. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. CryptoTab Browser platformunun kullanımını ve bu platformu kullanarak kripto para çeşitlerinden birisi olan Bitcoin madenciliğini nasıl yapabileceğinizi bir önceki videomda detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Bu videoya da kartlar bölümünden hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda ise yoğun gelen talep üzerine kripto para madenciliği çeşitlerinden birisi olan Bitcoin madenciliğini mobil cihazlarınız üzerinden de nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız videoya başlayalım. Telefon paylaşımına geçmeden önce hızlı bir şekilde birazcık CryptoTab Browser platformu ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Şayet bu videoyu ilk defa izleyecek olan arkadaşlar için. CryptoTab Browser platformu içindeki yerleşik madencilik algoritmasını kullanarak arka tarafta Bitcoin madenciliği yapabildiğiniz bir web tarayıcısıdır. Bu tarayıcıyı kullanarak arkadaşlar hem internette gezinme yapabilirsiniz hem de e, arka tarafta bilgisayardan yapacaksınız bu işlemi. İşlemciyi kullanarak bilgisayarınızın kazım yapabilirsiniz. E, mobil tarafta ise bunu bulut teknolojilerini kullanarak gene aynı şekilde Bitcoin kazımı yapabilirsiniz. Şimdi detaylı bir şekilde anlatım için e, mobil cihazımıza geçelim ve ekran paylaşımı üzerinden detayları vermeye başlayalım. CryptoTab Browser uygulamasını telefonumuza yükleyebilmek için öncelikle Play Store'a gelerek buraya hızlı bir şekilde CryptoTab diye yazarak arama yapıyoruz. Daha sonra açılan sayfada arkadaşlar aynı firmanın geliştirmiş olduğu birden fazla uygulama karşımıza çıkmaktadır. Biz bunların arasından ilk sırada yer alan CryptoTab Lite uygulamasını ve dördüncü sırada yer alan CryptoTab V P N uygulamasını telefonlarımıza yüklememiz gerekiyor. Ancak burada şu konuda da bilgi vermek isterim ki tek seferliğine mahsus para ödeyerek ikinci sırada yer alan CryptoTab Browser Pro Level ismi verilen uygulamayı da satın alabilirsiniz. Bu sizlere daha hızlı bir şekilde Bitcoin madenciliği yapmanıza imkan sağlayacaktır. Ve bunu aldığınız zaman yanında da CryptoTab V P N Pro uygulaması da hediye ediliyor arkadaşlar. Ee, tek seferliğine mahsus parayı ödeyerek bu uygulamayı satın alabilirsiniz. Ben e, bugün sizlere CryptoTab Browser'ın Pro seviyesi üzerinden anlatacağım işlemleri. Ama anlatacağım her şey Lite tarafıyla da birebir aynıdır. O yüzden kafanıza bir şey takılmayacaktır.
Ee, şimdi öncelikle arkadaşlar CryptoTab V P N uygulamasına giriyorsunuz ve uygulama üzerinden e, CryptoTab Browser uygulamasına gerekli izni vermeniz gerekiyor. Uygulamamız açılsın. Uygulama açıldıktan sonra Selected Apps ismi verilen kısımda beşte bir diye görebilirsiniz. Buradaki bir CryptoTab Browser uygulamasını temsil etmektedir. C harfine gelerek sizlere hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Görmüş olabileceğiniz üzere CryptoTab Browser'ın Pro seviyesine gerekli izni verdim. Ee, V P N uygulamasında yapmanız gereken tek işlem bu kadar. Şimdi hızlı bir şekilde CryptoTab Browser'a geçerek, e, işlemleri yapmaya devam edelim. Evet, CryptoTab Browser uygulamasına geldiğimiz zaman arkadaşlar şu konuda öncelikle bilgi vermek istiyorum. Bu uygulama aynı zamanda bir web tarayıcısı. Bilgisayarınızda da aynı şekilde, telefonunuzda da aynı şekilde, internette gezinmek amaçlı da bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Şimdi işlemleri yapmaya başlayacak olursak öncelikle şuradaki C sembolünü tıkladıktan sonra CryptoTab Dashboard seçeneğine bir kere tıklamanız lazım. Ve açılan bu sayfada arkadaşlar şurada görebileceğiniz üç çizgiyi tıklıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar benim burada mail adresimle giriş yaptım. Sizin de e, bir mail adresiyle bu uygulamaya öncelikle giriş yapmanız lazım. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra bir gün içerisinde size bir onay maili gelecek. Bu onayı yaptıktan sonra da e, hızlı bir şekilde bulut üzerinden Bitcoin madenciliği yapmaya başlayabilirsiniz. E, ben CryptoTab Browser'la Bitcoin madenciliği yapacaksınız. Daha çok bilgisayardan ziyade telefon tarafını tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada tamamen madencilik işlemini bulut üzerinden yapıyorsunuz ve herhangi bir şekilde ne telefonunuzun şarjında bir azalma oluyor, ne telefonunuzun işlemcisi zarar görüyor. yedi yirmi dört hızlı bir şekilde e, madencilik yapabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere ben de belli bir oranda madencilik yaptım. Şu anda sıfır virgül sıfır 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 bin seksen bir oranında Bitcoin kazmışım. Bugün e, uygulamalı bir şekilde bu Bitcoin'i e, aynı zamanda e, nasıl çekebileceğinizden de bahsedeceğim. Şimdi detaylı vermeye devam edelim. Burada arkadaşlar e, bulut üzerinden madenciliğin yanında ekstradan e, tabii ki referanslar da önemli. Referanslardan şayet arkadaşlarınızı dahil edersiniz bu platforma, hem siz kazanıyorsunuz, kazım hızınız artıyor ve e, Bitcoin geliriniz daha hızlı katlanıyor. Aynı şekilde de arkadaşlarınızın da e, Bitcoin ağı gelişerek onların da kazım hızları artarak daha hızlı e, hem sizin hem de arkadaşlarınızın Bitcoin kazmasına olanak sağlanıyor.
E, ben videonun altındaki açıklamalar bölümüne hem kendi referans linkimi bırakıyorum. Buradaki referans linki üzerinden uygulamayı indirirseniz benim de madencilik ağıma dahil olmuş olursunuz. Aynı zamanda bu iş için açmış olduğum Telegram grubuna da katılarak o grupta da kendi referans linklerinizi paylaşarak siz de kendi madencilik ağınızı büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Şu anda görebileceğiniz üzere aktif madenci olmadığı için burası sıfır gözükmekte. Evet, görebileceğiniz üzere burada aktif madencim şu anda sıfır. O yüzden e, buradan herhangi bir bana katkı olmuyor. Şu anda ben ne yaptıysam kendi kazdığım orandan gelmektedir. Aktif miners sıfır yazıyor görebileceğiniz üzere. Referans tıklanma oranı da sıfır şu anda. Tamamen ben buradaki kazmış olduğum tutarı kendim Pro versiyonunu kullanarak kazdım. Şimdi Pro ile Lite arasındaki farka gelecek olursak ondan bile bahsetmek istiyorum. Şimdi Pro ile Lite arasında tek bir fark var arkadaşlar. Şuradan Turn On diyerek öncelikle kazma işlemini başlatalım bulut üzerinden. Görmüş olduğunuz üzere kazma işlemini başlattım. E, Pro versiyonunda kazma hızınız bin beş yüz hızındayken Lite versiyonunda ise kazma hızınız maksimum bine kadar çıkabiliyor. E, yani birazcık kazım hızınız arasında fark var. Bir de e, Pro sürümünde sizin üç saatte bir buradaki butona basarak, Turn On butonuna basarak uygulama üzerinden kazım talimatını vermeniz lazım. Ancak Lite versiyonunda ise bu işlem iki saatte bir yapılması gerekiyor. Yani Lite ve Pro arasındaki tek fark aslında bu. Birisinde kazım hızı daha yüksek, birinde kazım hızı birazcık daha düşük. Bunun bilgisini verdikten sonra ise arkadaşlar şimdi buradaki görmüş olduğunuz tutarı nasıl, e, hesabımıza çekebileceğimizden bahsedeceğim. Bunun için sizin arkadaşlar bir, e, Bitcoin borsası hesabına ihtiyacınız var. Paribu, B T C Türk ya da Binance gibi çeşitli borsaları kullanabilirsiniz. Ben daha güvenilir ve global olduğu için Binance hesabını kullanmaktayım. Videonun altındaki açıklamalar bölümünde gene bırakacağım linklerden, referans linklerinden Binance hesabına kaydolarak yüzde on oranında da siz de ayrıca bir komisyon elde edebilirsiniz. Ve bu şekilde daha hızlı bir şekilde e, elinizdeki coinleri Binance veya herhangi başka bir borsaya geçirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra da zaten e, T L'ye dönüştürerek, e, alım ve satım işlemi yaparak da gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Veya, e, borsa hesabınızda biriktirerek daha fazla elinizde coin olmasını sağlayabilirsiniz. Peki biz buradaki kazmış olduğumuz tutarı nasıl Binance'a geçireceğiz? Bunun için arkadaşlar yapmanız gereken ilk işlem, e, Binance'a geçerek gerekli hesap cüzdanına gelebilmektir. Hızlı bir şekilde Binance'a geçiyorum. Şuradaki finans kısmından Binance Global kısmını tıklayacaksınız.
Buradan e, uygulama açıldıktan sonra cüzdan bölümünü tıklamanız gerekiyor. Cüzdan bölümünü tıkladıktan sonra şurada en başta görebileceğiniz, ben bu arada daha öncesinde hesaba bir tutar daha geçirmiştim. Buradan kazdığım tutarı görebileceğiniz üzere hesapta şu anda sıfır sıfır bin Bitcoin'imiz mevcut olarak e, Binance hesabında e, yatırılmış bir şekilde duruyordur. Bu tamamen CryptoTab Browser platformunu kullanarak kendi yapmış olduğum kazımdır. Bunun sonucunda görmüş olabileceğiniz üzere hesaba geçiyor. Yani platform ödeme yapıyor. Bu konuda işiniz rahat olsun. Zaten ödeme yapmasaydı ben bu videoyu çekmezdim. Buradan e, yatırma seçeneğini tıklayacaksınız cüzdana geldikten sonra ve bak ara, arama geçmişi veya öne çıkanlar diye bir bölüm var. Burada B T C yani Bitcoin'in kısaltılmasını tıklıyorsunuz. Ve tıkladıktan sonra buradaki açılan sayfadan direktmen Bitcoin seçeneğini tıklayacaksınız. Görmüş olduğunuz burada bir Q R kodu ve alt tarafta cüzdan adresi diye bir bölüm çıktı. Size buradaki isterseniz Q R kodu da kullanabilirsiniz ama ben cüzdan adresini alacağım. Buradaki cüzdan adresinin yanındaki kopyala butonuna bir kere tıklıyorum ve cüzdan adresi kopyalandı diyor. Daha sonra tekrardan CryptoTab Browser uygulamasına girerek buradaki Withdraw B T C ismi verilen bölümü bir kere tıklıyorum. Buradan görmüş olduğunuz alana zaten daha öncesinde de ben bir çekim yaptığım için otomatikman Bitcoin adresim buraya eklendi. Öde, çekmek istediğiniz ödeme miktarını buraya girmeniz lazım. Benim kişisel tavsiyem, siz bir e, Bitcoin çekecekseniz tam değerler, yani burada görebileceğiniz üzere sıfır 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 bin şekilde e, değerler girin. Kuruşlu değerler girmeyin. Çünkü kuruşlu değerler e, girdiğiniz zaman platformun yapacağı size ödeme biraz daha gecikebiliyor. E, daha sonra buradan ben robot değilim seçeneğini bir kere tıklıyorum. E, daha sonra buradan ödeme geçmişini göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha önce görmüş olduğunuz üzere e, Binance hesabında da size gösterdim. Bu platformdan ödeme kanıtım, yani bu da aynı zamanda. Ödeme aldım, yani bir problem yok. Herhangi bir şekilde ödeme yapmama gibi bir durumu yok bu platformun. Siz de gönül rahatlığıyla referans linkimden gelerek bu uygulamadan e, Bitcoin madenciliği yaparak e, ödeme alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Ödemeler yaklaşık e, iki veya üç iş günü içerisinde gerçekleşmekte. Ancak e, bu aralar bu platformun değeri arttığından dolayı ödemelerin elinize geçmesi yaklaşık bir haftayı buluyor bu nedenle. E, bunun da bilgisini vermek istedim. E, size kısaca anlatacağım şeyler bu kadardı arkadaşlar. Şimdi e, bilgisayara geri geçerek kapanış ekranına geçebiliriz. Bitcoin madencilik ağınızın genişleyebilmesi için videonun altına bırakmış olduğum referans linkinden ağa katılabilir ve aynı şekilde Telegram grubuna katılarak burada da kendi referans linklerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere anlatacağım şeyler kısaca bu kadardı. Şayet videoyu yararlı ve başarılı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyerek hoşça kalın diyorum ve kendinize iyi bakın.